Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Griye ve e, şeye değmek yasak. Adı neydi ya? Maviye. Griye ve maviye değmek yasak. Zümrüt mü o? Dağının dibinde zümrüt buldum. Ama zümrüt hiçbir şeye yaramıyor ki. Yok ya, hemen kazma yap, kazma. Hangi kazmayla alınır bu? Şeyle alınıyor herhalde. At sen şunların hepsini fırına abi. Fırına niye diyorum ya? Ee, arkadaşlar e, ne yapacaktım, ne yapacaktım, ne yapacaktım? Kazma, kazma. Allah'ım ne oluyor şu telefona ya? Yerden biraz toprak kazalım, yukarıya çıkalım. Neden abi e, taşları kırmıyorsunuz diyeceksiniz. Çünkü griye değmek yasak. Arkadaşlar beni otuz iki abone oldurttuğunuz için çok teşekkür ederim. Yani otuz iki abonenin yanında ben biraz düşük duruyorum gibi. Ama ben de büyüdüğümde gerçek YouTuber'lar gibi olmayı düşünüyorum. Ee, şuraları kıralım. Yeterli mi sizce? Şöyle alalım. <coughs> Boğazım. Şuraya çık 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 çık. Çık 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 çık. Geldik. Bunlar da kırılıyordur Allah'ım inşallah. Neyle kırılıyor bunlar? Arkadaşlar ya. Taş kazmayla, taş kazmayla. Taş kazma, taş kazma. Bana gel taş kazma, taş kazma bana gel. Risk almayalım, şuraları kırılalım.
Aldım mı? Aldım. Arkadaşlar aldık. Şimdi taş kazma yapma vakti. Yaşasın. Taş kazma. Lan. Hı. Yeni kilit açıldı. Taş kazma. Oo, değiyordum. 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 Milim. Milim vardı aramda. Şuraya gel azıcık. Gel. Gel. Arkadaşlar hoppa. Ay, ay, ay. Git sen git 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 git. Arkadaşlar griye değmemek için ne yapıyorum? Oh, oh. Gri ile aramda milim var. Abartmayayım da o kadar. Üste gel. Hoppa düştü aşağı. Şunu şey yap. Hemen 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 hemen. Milim var aramda. Aramda milim var taşla. Bu, o, bu sefer abartmıyorum. Şimdi sızalım şuradan. Az sonra bir şey olacak. Ölmem değil mi? Yok ya. Abartmayayım hemen. Hemen fırın yapalım. Hoppa. Yeni kilit açıldı. Şunları pişirelim. Şunu yakalım. Bak. Şunları yakalım bak. Ee, şunu taş kazmayla al- alabiliriz mi? Alırız de lütfen. Lütfen alırız de. Alabiliyor musun? <laughs> Hayır. Nasıl bir şeyim ben ya? Of ya. Of. Of. Dünyanın en şanslıyken en şanslısı oldum ya. Of of.
Gel babana, gel babana kömür, gel babana kömür. Belki siz rahatlatın beni ya. Zümrütle tek takas yapılıyordu. Demirlerim çıkmış. Ne yapalım? Şunları da pişirelim ya. Karnım acıktı benim. Son demir. Kılıç yapalım. İlk çubuk yapalım biz. Çuk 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 çuk. Şu dördü de lazım olur belki. Bir kenara koyalım onları. Kılıç nasıl yapılıyordu? Bir tane kılıç. Bir tane. Elmas buluruz belki. Bir tane de yedek kılıç. Yedek her zaman önemlidir. Hadi, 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 hadi. Neyi pişirelim? Şu girdi. Pişmiyor bu. Hayır hayır pişme. Pişme. Bak tek de karnımı doyuracak. Tek de doyurmadı da bu kadarından da pişmez. Mö mö ay. Arkadaşlar. Ee, arkadaşlar. İnek var mı ya? <laughs> İnek var mı diyorum ya. Griye değdim. Üç tane hakkım olsun ya. İki tane hakkım olsun. Üç tane vardı, iki tane kaldı. Ya da bir tane kaldı. Arkadaşlar lütfen kabul edin beni ya. Etmezseniz de canınız sağ olsun.
Griye değdim ben, nasıl böyle bir şey yapabilirim ya? Hani kalenin dibine yaklaşıp da kaleyi kaçırırsın ya. Aynı ondan daha beter bir his yaşıyorum. Uf. Kır abi şunu ya. Bir şeye çıkalım, madene çıkalım. Her şeyim burada. Hiç sıkıntı yok. Başla demiri taş kazmayla. Şöyle kıralım, kıralım, kıralım. Bir madene gideyim dedim. Ah. Bakalım şöyle neler var, neler yok. Bakalım şöyle. Bu ne? Bakır mı? Hadi iyi, iyi hoş alalım. Oo, ne yapabiliriz? Arkadaşlar buradan buradan var ya. Buradan var ya zengin olarak çıkacağım. Daha bunlar çıkıyorsa var ya. Of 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 of, gel babana, gel babana, gel babana. Ah. Kır kır, içim rahatlıyor. Kır kır kır, hadi kır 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 kır. Bence bu kadar yeter arkadaşlar ya. Çünkü zamanımız yetmeyecek. Şöyle kazmaya devam edelim. Ee, hayır, bunlar ne? Bunlar ne? Bunlar ne? Hayır hayır. Altlarda maden olmaz. Altlarda maden olmaz. Dikkat. Dikkat dikkat. Bak doğdunuz mu yine siz? Doğmamışlar. Arkadaşlar dikkat edelim ya. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ya Rabbi. Taşların içinden çıkıyor değil mi bunlar bana? Bunları bana taşların içinden çıkıyor değil mi? Tövbe tövbe. Aşağı in neyse. Bak kömürler karşıma çıkmayın ya. İn in in. Daha fazla bakamayacağım. Çok karanlık. O şeylerim. İyi ki odun bırakmışım ha. İyi ki odun bırak, bırakmışım artık. Meşale meşale yapabiliyoruz mu? Yapabiliyoruz, tamam. Yap yap yap. Yapabildiğin kadar yap. Yapabildiğin kadar yap.
Heh. Aramaya devam. Bir de emir buluruz ya, değil mi? Bir de emir bulalım. Arkadaşlar kapanışı madende de yapabilirim. Ben griye değmeyecektim. <laughs> Ben griye değmeyecektim. Arkadaşlar son bir hakkım kaldı. on saniye, on saniye, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. bir yetmiş beş, bir yetmiş beş. Ah tamam. Şu an hiçbir griye değmiyorum. Yine sizi hayal kırıklığına uğrattım ya. Of. Şu an Ronaldo'nun yenildiği maç var ya. Aynı o, o işteyim Ronaldo'yla. O sırada seyirciler. He, İnandım, inandım, inandım. Oo, milim milim ne bakıyorsun birader? Ne bakıyorsun? Onları niye kırdım ki? Dönse de mahalle, düşse de devran. Sizin en sevdiğiniz şarkını arkadaşlar söyler misiniz? Ben kapatayım artık videoyu ya. Yorumlara yazın derken video kapanırken de e, griye değdim. Görüşürüz.